Amerikaya nasıl geldim? Bununla ilgili çok soru alıyorum. Ben Türkiye'de hemşire olarak çalışıyordum ve şu anda Amerika'da hemşire olarak çalışıyorum. Tamamen yasal yollardan geldim. Burada bir hastanede, yoğun bakım servisinde çalışıyorum. Bir şirket aracılığıyla hastaneyle görüşme yaptım. Şirketin adı World Wide Health Staff. Şimdi ben buraya H bir B vizesiyle geldim. H bir B özel bir vize türü. Yani e, nitelikli kişilere verilen, lisans mezunu kişilere verilen bir vize. Özellikle I T, mühendislik ve sağlık alanında çalışanlara verilen bir vize. Özellikle yoğun bakım, acil, ameliyathane, dahiliye ve cerrahi hemşireliği alanında alım yapıyor Amerika. Bu vize türü üç yıllık bir vize. üç yıl sonra üç yıl daha uzatabiliyorsunuz veya farklı bir vize türüne çe-, çevirip burada çalışmaya devam ediyorsunuz. Uçak biletimi şirket aldı, bonuslar aldım. Bu konuyla ilgili zaten reelsler çektim. Ama yine ileride detaylı bir YouTube videosu yapacağım bununla ilgili. Özellikle ailemi getirebilir miyim diye çok soru soruluyor. Evet, eşiniz ve çocuklarınız da sizinle birlikte gelebiliyor. Amerika'ya geliş hikayem bu şekilde. Detaylı YouTube videolarını Gezgin Hemşire YouTube kanalına yükleyeceğim yakında. Oradan detaylı izlersiniz. Bu çok kısa bir özet.